Müslümanlar, bu haftaki hutbemizin konusu malum önümüz bayram, bayram haftasına girmek üzereyiz. Bayramın fıkhı hakkında, yani bayramdaki sünnetler nasıl amel edilmesi gerekir, ne yapmamız gerekir ve bayram namazı hakkında. Öncelikle bayram namazının vacip mi, farz-ı kifaye mi, müekket bir sünnet mi olduğu hususunda alimler ihtilaf etmişler. Ancak genel olarak her Müslümanın mutlak engelleyici bir engeli olmadığı sürece bayram namazını eda etmesi gerekir. Bayram namazını özellikle o imkanların bulunmuş olduğu mescitlerde, geniş imkanların bulunmuş olduğu mescitlerde Müslümanların erkekleri, Müslümanların kadınları, kızları ve çocukları ile beraber hep birlikte bayram namazını eda etmeleri gerekir. Bayrama doğru böyle adım adım giderken ilk konumuz bayram gecelerinde tekbir almak. Genel olarak Türkiye vakasında Müslümanlar sadece Kurban Bayramı'nın teşrik günlerinde, yani Kurban Bayramı'nın arefesinde akşam güneş battıktan sonra teşrik tekbirleri alıp bayramın dördüncü günü sona erdirmektedir. Ancak bu Ramazan ayı bayramı için de geçerlidir. Burada insanların bayram gecelerinde, yani bayram gecesi ne demek? Bayram namazına çıkmadan önceki gece, akşam güneşin batımıyla artık yeni bir aya giriş söz konusu olduğu için bayram gecelerinde evlerinde, mescitlerinde, yollarda yürürken, çarşılarda, pazarlarda mukim olsunlar, seferi olsunlar, açık, aleni bir şekilde tekbir getirmeleri müstahap sayılmıştır. Allah Subhanahu ve Teala ayette şöyle buyurmaktadır. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz, tekbir getirmeniz ve şükretmeniz içindir. Bakara suresi 185. ayet. Şimdi Ramazan bayramında bayram gecesinde tekbir getirmek. Yani Ramazan ayının son günü 29. gün hilal gözetlenecek. Hilal gözükürse o vakitten sonra bayram namazına çıkıp imam hutbeye çıkıncaya kadar o kimsenin tekbir getirmesi gerekir. İmam Şafii dedi ki rahimehullah, Said İbn Müseyyep'ten, Ebu Seleme'den, Urve'den Ramazan bayramı gecesini tekbir getirip hamd ettikleri rivayet edilmiştir. Aynı zamanda İbn Abbas dedi ki Şevval hilalini gördüklerinde tekbir getirmeleri Müslümanların görevidir. Kişi hilali gördüğü zaman hutbenin sona ermesine kadar tekbir getirir. İmam hutbeye çıktığı zaman tekbir getirmeyi bırakır. İmamın tekbiriyle beraber tekbir getirir. İmam hutbeyi bitirdikten sonra artık orada tekbirler biter. Yani daha sonraki günlerde ve vakitlerde Ramazan bayramında devam etmez. Demek ki burada baktığımız zaman bu Müslümanların görevidir diyor İbn Abbas radıyallahu anhu. Müslümanlar Şevval hilalini gördüğü zaman tekbir getirirler, Allah'ı tazim ederler, Allah'ı yüceltirler ve imam hutbeye çıkıncaya kadar bu şekilde devam eder. Zeyd bin Eslem dedi ki namazgaha çıktıkları vakit tekbir getirirler. Namaz bitti mi bayram da biter. Bu aynı zamanda İmam Malik rahimehullah'ın da görüşüdür. Yani İmam Malik'e göre, İmam Şafii rahimehumullah'a göre bu iki alim Ramazan ve Kurban Bayramı arasında fark bu hususta gözetmemişlerdir. Yine İmam Darakutni Abdurrahman Es-Sülemi'den şöyle rivayet etmiştir. Selef Ramazan bayramındaki yani Ramazan'daki tekbiri Kurban bayramındaki tekbirden daha ileri derecede getiriyordu. Selef Ramazan'daki tekbiri Kurban bayramındaki tekbirden daha ileri derecede getiriyordu. Tekbirin lafzı nasıldı? Genel olarak iki şekilde rivayet edildi. Birincisinde ilkinde iki sefer Allahu Ekber, bir diğerinde de ilkinde üç sefer Allahu Ekber. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Bu nakillerin genel olarak ve daha fazlasına Bakara suresi 185. ayetin tefsirine bakarsak özellikle İmam Kurtubi'nin tefsirinde bu nakillerin çok daha fazlası mevcuttur. Yani genel olarak Ramazan bayramı Şevval hilali gözüktüğü zaman akşam velev ki gözükmesin, eğer ki Ramazan 30'a tamamlanırsa 30'a tamamlandığı gece akşam Müslümanlar tekbir getirirler. Ta ki sabahında imam bayram için hutbeye çıkıncaya kadar bu şekilde devam eder ve Ramazan bayramında sonrasında o tekbir biter. Bayram için temizlik yapmak ve süslenmek. Yani ilim ehli bayram için temizlik yapmanın, süslenmenin müstahap olduğunu söylemiştir. Aynı cuma günü bugün buraya geldiğiniz gibi. Cuma günü nasıl geliyorsak bayram namazına da gelmeden önce kişinin gusletmesi, temizliğini yapması, en güzel elbiselerini giymesi, süslenmesi güzel olan bir şeydir. İbn Ömer dedi ki, Ömer İbnül Hattab bir gün ipekten bir cübbe buldu. İpekten bir cübbe buldu ve bunu alıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürdü. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, bunu Elçiler sana geldiğinde ve bayram günlerinde giysen, yani bununla süslensen dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bununla ancak ahiretten nasibi olmayan kimse süslenir, onu giyer. Yani ipek giymenin haramlığı hususuyla alakalı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Bu Buhari ve Müslim'de geçen, ittifak edilen bir hadis. Bu da gösteriyor ki sahabe bayram günlerinde özel olarak güzel elbise giyerek süsleniyordu. Zaten Ömer İbnül Hattab da o elbiseyi, o güzel olan kıyafeti bu sebeple Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ne yapmıştı? Getirmişti. Yine namazdan önce bir şeyler yiyip içmek. Bayram günü yani Ramazan bayramında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazgaha çıkmadan önce bir şeyler yer ve o şekilde çıkardı. Enes İbni Malik dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan bayramında bayram namazına çıkmadan önce birkaç tane tekli hurma yerdi. Yani birkaç tekli hurma yemeden namaza çıkmazdı. Kurban bayramında ise malum olduğu üzere Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kurbanını kesinceye kadar bir şeyler yemez, içmez. Kurbanını keser, yediği ilk şey kurban eti olurdu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın. Namazgahta eda edilen bayram namazı. Yani asıl olan bayram namazının namazgahta, sahrada, açık alanda eda edilmesidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti bu şekilde gelmiştir. Ancak İmam Şafii demiştir ki eğer ki mescit geniş olursa, büyük olursa mescitte bayram namazını eda etmek daha faziletlidir. Çünkü Harameyn'de yani Mescid-i Haram'da insanlar namazı Mescid-i Haram'da kılmaktadır. Ancak ilim ehli bu konuda bu görüşe karşı çıkmıştır. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidi geniş olmasına rağmen Mescid-i Nebevi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazları her zaman namazgahta kılmıştır. Açık sahrada, açık alanda kılmıştır. İmkan varsa açık alanda kılınır. İmkan yoksa Müslümanlar namazını mescitlerinde kılarlar. Sabah namazından sonra bayram namazına erken gitmek yine müstehaptır. Hatta bu konuda ilim ehli kişinin yürüyerek gitmesi, adım atarak namazgaha ulaşmasının ecir bakımından daha faziletli olduğunu söylemiştir. Bu Ömer bin Abdülaziz, İbrahim en-Nehai, Sevri ve benzeri İmam Şafii gibi alimlerin görüşüdür. Bayram namazında ezan ve kâmet yoktur. İbn-i Kudame dedi ki rahimehullah, bu konuda muhalefet eden olarak bilinen kimselerden dahi bir ihtilaf bilmiyoruz. İlk olarak bayram namazında ezanı İbn Ziyad okumuştur. Bu da göstermektedir ki ondan önce böyle bir durum söz konusu değildir. Yani bayram günü bayram namazına geldiğimizde bayram namazı olarak işte az önce olduğu gibi ezan okunması ve bunun akabinde namaza duracağımız zaman kâmet getirilmesi bu bayram namazı için söz konusu olan bir şey değildir.
Bu noktada icma edilmiştir. Alimlerin konusu yani bu meseledeki rivayetleri bu yönde gelmiştir. Yine Cabir radıyallahu anh dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam hutbeden önce namaz kılardı. Yani hutbeye çıkmadan önce ezansız ve kâmetsiz bir şekilde namaz kılardı. Müslim'de geçen hadiste. Yine Cabir bin Semure dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam bile bir değil, iki değil birçok kez bayram namazını ezansız ve kâmetsiz olarak hutbeden önce ne yaptık? Hutbeden önce eda ettik. Bayram namazının kılınış şekline gelirsek genel olarak alimler bayram namazına başlarken ilk birinci rekatta 7 tekbirin, ikinci rekatta da 5 tekbirin alındığını söylemişlerdir. Bunlar 7 Medine fakihi, aynı zamanda Ömer bin Abdülaziz, Zühri, İmam Malik, El-Müzeni, İmam Evzai, İmam Şafii gibi alimlerin genel görüşüdür. Yani bayram namazına çıktığımız zaman bayram namazında ilk iftitah tekbiri alınır, eller bağlanır. İftitah tekbiri açılış tekbiri olduğu için beraberinde açılış duası gerekir. Yani Subhaneke ve Cehtü gibi dualardan biri okunur. Akabinde tekbir alınır, eller kaldırılır, eller bağlanır. Üçüncü tekbir alınır, eller kaldırılır, eller bağlanır. Bu şekilde 7 tekbir alınır. Akabinde Eûzü Besmele çekilir. Çünkü Eûzü Besmele kıraatın öncesinde gerekli olan bir şey olduğu için kıraate tabi olduğundan dolayı kıraat okumadan önce kişi ne yapar? Eûzü Besmele çeker. Akabinde Fatiha suresi, onun akabinde de Zamm-ı Sure okunur ve bir rekat böyle tamamlanır. İkinci rekata kalktığı zaman ikinci rekatta da 5 tekbir alınır. Her tekbirde eller kaldırılır, bağlanır. Bu şekilde 5 tekbir alınır. Sonra Besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okunur ve namaz bu şekilde tamamlanır. Bayramda hutbe, bayram hutbeleri namazdan sonra verilir. Nitekim İbn Ömer şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma bunların hepsi hutbeden önce namazı eda eder ve namazdan sonra hutbeyi ne yaparlardı? Hutbeyi irad ederlerdi. Yani ilk önce yapılması gereken bayram namazı, akabinde hutbenin verilmesidir. Peki bayram namazından önce ve sonra nafile namaz kılınır mı? Alimler genel olarak bayram namazından önce ve sonrasında imam olsun, imama tabi olan cemaat olsun, orada nafile namaz kılmanın mekruh olduğunu söylemişlerdir. Çünkü bu noktada İbn Abbas radıyallahu anhuma dedi ki Nebi aleyhissalatü vesselam Ramazan bayramında, yani bayramda, bayramda iki rekat namaz kıldı, bayram namazını kıldırdı. Ne öncesinde ne de sonrasında nafile bir namaz kılmadı. Tabi burada şuna dikkat etmek lazım. Nebi aleyhissalatü vesselam bu namazı sahrada kılıyor.
Sahra mescit olmadığından dolayı bugün mescitlere geldiğiniz zaman kılmış olduğunuz tehiyyatül mescit namazı orada kılınmıyor. Bundan dolayı bir Müslüman mescide geldiği zaman bayram günü dahi olsun nehyeden bir şey söz konusu olmadığı için bu hususta geldiğinde eğer ki imam hutbeye çıkmadıysa, yani imam hutbeye çıktığı zaman onu dinlemek gerekir asıl olan, namazını kısa hafif bir şekilde tutarak iki rekat tehiyyatül mescit namazı kılar. Akabinde nafile bir namaz kılmaz, hutbeyi dinler. Namazdan önce ve sonra daha artık nafile bir namaz kılmaz. Bu kişi sahrada da olsa, mescitte de olsa artık nafile bir namaz kılmaz. Ancak çıkar evine gider, başka bir yere giderse nafile namaz kılabilir. Veyahut da çıkar ve bir süre sonra tekrardan namaz kılmış olduğu yere geri dönüş yaparsa orada nafile namaz kılabilir. Peki bayram namazını kaçıran kimse? Yaşamış olduğumuz tabi coğrafya yoğun bir coğrafya olduğu için mesafelerin de uzak olması sebebiyle bazen yolda trafiğin olması, bazen işte geç kalkmak veya uyumak, uyuyakalmak sebebiyle bayram namazını kaçırabiliyoruz değil mi? Böyle bir durumda ne yapılması gerekir? İlim ehlinin bir kısmı bunu farz-ı kifaye gördüğü için farz-ı kifayede bir grup Müslümanın o namazı eda etmesi yeterlidir. Bundan dolayı onun kazası gerekmez demiştir. Ancak illaki eğer ki bu namazın kazasını, yani bu namazı eda etmek istiyorsa bu noktada Sevri dedi ki bu namazı 4 rekat olarak kılar. Yani Abdullah İbni Mesud'un nakletmiş olduğu rivayette o dedi ki bayram namazını kaçıran kimse 4 rekat olarak nafile kılar. Veya dilerse bunu 2 rekat nafile bir namaz şeklinde kılabilir. Bu da aynı zamanda İmam Evzai'nin görüşüdür. Veyahut da Enes İbni Malik'in yaptığı gibi bu namazı Enes İbni Malik bayram namazını kaçırdığı zaman, imama yetişemediği zaman ailesini, çoluk çocuğunu toplar. Aynı imamın cemaate az önce tarif ettiğim şekilde kıldırdığı gibi ailesine namazı kıldırır. Bu da ilim ehlinin genelinin görüşüdür. Yani bu noktada bir kimse eğer ki evindeyse, namaza yetişemediyse, namazı kaçırdıysa bu noktada Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın amel ettiği gibi amel edip bayram namazını imamın cemaate kıldırdığı gibi ilkinde 7 tekbir, ikincisinde 5 tekbir alarak ne yapabilir? Ailesine kıldırabilir. Demiş olduğumuz gibi bu noktada mutlak bir nakil söz konusu olmadığı için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sahabenin bu yönde ne yapmıştır? Ameli ve sözü söz konusu olmuştur. Son olarak bayram namazının zevalden sonra olacağı bilinecek olursa, yani Biz Ramazan'ın 29. günü akşamında hilali gözetledik ve hilali gözetleme sonucunda hilali göremedik ve bir haber alamadık. Akabinde oruçlu bir şekilde ertesi güne erdik. Bu ertesi gün bir haber geldi ve kabul edilir. Yani sözüne itimat edilen adalet sahibi, adalet vasfına sahip olan kimselerden hilalin aslında gözüktüğüne dair bir haber geldiğinde bizim nasıl amel etmemiz gerekir? Ebu Umeyr dedi ki ashabtan amcalarım şöyle dedi. Biz Şevval hilalini bulutlar sebebiyle göremedik ve oruçlu bir şekilde sabaha kavuştuk. Yani oruç tutarak Ramazan'ı 30'a tamamladık. Akabinde yoldan bir kervan geldi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki biz dün akşam Şevval hilalini gördük. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam orucunu açtı, insanlara da orucunu açmalarını emretti. Tabi bu durum akşama yakın, yani günün sonuna yakın bir vakit olduğu için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabına dedi ki yarın bayram namazına çıkın. Bu hadis, alimler bu hadisi rivayet ederken Darakutni dedi ki bu hadis hasendir. Ancak İmam Beyhaki bu hadisin isnadının sahih olduğunu söyledi. İbn-i Seken, akabinde İbn-i Munzir, İbn-i Hazm gibi alimler bu hadisi sahih gördü. Ve İmam Hattabi dedi ki rahimehullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti daha evladır ve Ebu Umeyr'in hadisi de sahihtir. Öyleyse buna dönüş yapmak vacip olur. Yani biz önümüzde birkaç gün var. 29. gece hilali gözetledik ve hilali göremedik. Akabinde Müslümanlardan da o an itibariyle bize bir haber gelmedi ve biz oruç tuttuk. Eğer ki tutmuş olduğumuz oruç ertesi güne kavuştuğumuzda oruçlu bir şekilde güneş tam tepeye zeval vaktine vermediyse, çünkü biliyorsunuz ki bayram namazının vaktinin girişi, kılınış vakti sabah güneş doğduktan bir mızrak boyu, yani ortalama güneş doğup 20 dakika geçtikten sonra bayram namazını kılabiliriz. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bayram namazını erken kılardı. Çok geçe tehir etmezdi. Ancak bayram namazının vakti güneş tam tepeye zeval vaktine varıncaya değin devam eder. Öğlen namazının vakti girmeden az bir önceki vakte kadar. Eğer ki şayet böyle bir durumda bize bir haber gelir, adalet vasfına sahip olan, tanımış olduğumuz yani bilmiş olduğumuz Müslümanlardan, yani biz bu vakadan bahsetmiyoruz, genel vakadan bahsediyoruz. Tanıdığımız, bildiğimiz veya bizim tanıdığımızın tanıdıkları tarafından adalet vasfına sahip olan Müslümanlardan hilalin gözüktüğü gelirse biz o an orucumuzu açarız. Buna dönüş yapmak diyor ki hatta bir vaciptir. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir ve alimlerin geneli bu hadisi sahih görmüştür.
Eğer ki vakit böyle öğlen namazının vaktinin gireceği vakitte çok yakın değilse o vakit Müslümanlara ilan edilir ve o Müslüman topluluk bayram namazını ne yapar? Eda eder. Velev ki bu hususta bazı Müslümanlar bu yönde hareket etmese dahi o Müslümanlara bu haber geldiğinde bununla amel eder. O Müslümanlarla amel etmeyen Müslümanlarla ertesi gün bayramlaşır. Bunda bir problem yok. Eğer ki güneş öğleni geçtiyse, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu da öyle olmuştu Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının. Biz akşama yakın bir vakitti, haber geldi. Son bir saat veya güneşin batımına iftara yarım saat dahi kalmış olsa bu haber geldikten sonra emin bir vaziyette, güvenilir bir vaziyette o Müslümanın orucunu açması gerekir. Çünkü o gün bayram günüdür ve bayram günü oruç tutulmaması gerekir. Ancak namazı zevalden sonraya geçiş yaptığı için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesine söylediği gibi yarın musallaya çıkın ve namazı, bayram namazını eda edeceğiz. Demek ki yarım saat kalmış ya bir saat kalmış, bu kadar gelmiş. Mesele haberin güvenilir gelip gelmemesiyle alakalı. Eğer ki güvenilir bir vaziyette o haber geldiyse sana düşen onunla amel etmektir. İftarını açarsın, yani orucunu orada bozarsın ve ertesi gün ne yaparsın? Ertesi gün bayrama çıkarsın, o şekilde bayramı eda edersin. Yani bu genel olarak Müslümanların dikkat etmesi gereken bir husus. Velev ki böyle bir durum söz konusu olursa, ki zaman zaman olabiliyor, bununla amel eden ve bu yönde gelen haberle amel etmeyen Müslümanlar arasında bir ihtilaf gündeme getirmemek lazım. Bu meseleyi dayatıp kardeşlik hukukunu bozan, siz sünnete muhalefet ediyorsunuz, bak haber gelmiş bununla amel etmiyorsunuz, bu haberi işte şey yapıyorsunuz gibi meseleleri kesinlikle gündeme getirmemek lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, yani bu sonuç olarak bayramla alakalı bir şey. Orada Müslümanlar ne yapacaktır? İftarını açacaktır. O haberin kendisine ulaşmış olduğu Müslümanlar ola ki gelen habere güvenmemiş olabilir. O haber sana güvenilir gelmiştir. O ona çok sıcak bakmamıştır. Kalbi mutmain olmamıştır. Nasihat edersin. Nasihat alır ve amel ederse eder. Etmezse ertesi gün onunla yine bayramlaşırsın. Bu hususta kardeşlik hukukunu zedeleyecek sözler, muhalefete dayalı paylaşımlar kesinlikle yapmayalım. Bundan sakınalım. Bayramı güzel bir şekilde geçirmeyi, ona güzel bir şekilde kavuşmayı ve Allah'ın affetmiş olduğu, bağışlamış olduğu kullardan olmayı Allah Subhanahu ve Teala bana ve bütün Müslümanlara nasip etsin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyh. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.